Arkadaşlar herkese merhaba, bakın bugün sizlerin gördüğünüz gibi Edgar 700 kupa yapmaya son maç kaldı. Ve bu maçı da kazanırsak Edgar'ımız 700 kupa olacak ve hayırlısıyla olmasını da çok istiyorum. Hadi hayırlısıyla arkadaşlar, şu anda maçımıza girdik. Brock bir git ya. Altı savaşçı var arkadaşlar şu anda. Ve biz de altı savaşçıdan birinin içerisindeyiz. Burada Shelly falan var. İki Shelly kavga ediyor. Ben onların üzerlerine atlamayacağım yoksa beni kesebilirler. Ben sadece şu anda burada bekleyeceğim. Arkadaşlar kesinlikle ve büyük ihtimalle şey aldık biz. İsmi neydi? Edgar'ımızı 700 kupa yaptık. O kesinleşti. Brock var. Brock git, Brock git. Arkadaşlar Brock'tan son anda kurtuldum mermisinden. Burada Shelly beni mi takip ediyor? Yok. Hoppala. Brock gel abim. Brock'a bir tane yapıştırdık. Arkadaşlar evet, şu anda kesinleşti. Biz Edgar'la 700 kupa olduk. Ya ben şu Brock'u öldüreceğim ya. Yeter. Yeter artık ya. Brock anca karışıyorsun bana ya. Ben bu şeyle takım olacağım. Allah. Hop Brock. Arkadaşlar Shelly'nin gücü kaçtı be. Hop ve birinciyiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda Edgar'ımız 700 kupa oldu. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.